Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fosil deneyi yapacağız. Fosiller kaya tabakaları arasında canlıların taşlaşmış izleridir. Şimdi malzemelerimizi sayalım. 2 ölçek alçı, 1 ölçek su, merdane, kil hamuru yoksa oyun hamuru da olabilir, deniz kabukları ve hayvan figürlerimiz. Şimdi kilimizi açıyoruz. Kilimizi açtık. 1 santim olacak şekilde merdane ile inceltiyoruz. İncelttiğimiz kilimizi kabımızın içine yerleştiriyoruz. Ben hayvan figürümü seçtim. Şimdi izini çıkartmak için kilime bastırıyorum. Hayvanımın izini çıkarttım. Şimdi alçımıza bir ölçek birazcık suyumuzu döküyoruz. Hiç boşluk kalmayacak şekilde kilimin üstüne döküyorum. Bunun donması için bir gece bekletiyorum. Fosil deneyimizi yaptık. Şimdi hep birlikte bakalım. Kalıbımızı çıkarttık. Şimdi yavaş yavaş kilimizi alçıdan ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, fosil deneyimizi tamamladık. Bunlar da diğer örneklerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.